Sevdi sefa arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Niye onlar yer demekti?
Ne yapıyoruz? Oh, bir şey düştü.
Kamera düştü.
Oh, kamera düşmüş. <laughs> Arkadaşlar bugün burada guaj boyalarımız var.
Hemen bakayım.
Evimizi boyuyoruz. Karton evimizi boyuyoruz.
Evet.
Nasıl boyayacağız Erdem?
Bunlar da böyle
Evet arkadaşlar, guaj boyalarla evimizi boyuyoruz.
Bakın arkadaşlar yeşil.
Karton evimiz.
Bir de su, sunumda ne yapacağız biliyor musunuz?
Kırmızıyla da çatısını yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Çatısını kırmızı yapacağız. Sonra pencerelerini, kapısını, her tarafını boyayacağız.
Bunlar suyu mu?
Hadi başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Erdem penceresini boyayacak sarıya.
Önce su koyayım.
Şöyle geçeyim ben, bu taraftan çekeyim seni. Suya batırmana gerek yoktu.
Ama şimdi böyle, böyle çocuklar.
Tamam. Yere akıtma ama dikkatli ol, tamam mı? Halımıza gelmesin.
Evet arkadaşlar.
Şimdi buradan sarı guaj boyamız. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Üstüne doğru boyayacaksın Erdem. Şimdi ilk başta çizgilerini belli ediyor Erdem. Daha sonra içini boyayacak. Bakalım nasıl olacak acaba? Çok heyecanlıyım Erdem. Nasıl olacak acaba? Güzel olacak mı sence?
Doğru. Doğru evet.
Bence de çok güzel olacak arkadaşlar.
Çizdiğini ben diyorum arkadaşlar şimdi. Çizdiği bende olmazsa yok da suda taşıdayım. Orada boyamayacağız. Evet arkadaşlar. Orada suda boyamayacağız. Şimdi çizdiğini ben ettim. Şimdi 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 boyuyor arkadaşlar. Dönüyorum suda.
Evet, penceresi sarı olacak arkadaşlar. Acaba nasıl olacak? Güzel olacak mı? Sarıyla boyamaya başladık. Nasıl boyamak o öyle? <laughs> Güzel boya.
İşte duyan böyle, böyle boyanıyor biliyor musun duyan ben?
Ya duvar öyle mi boyanıyor?
Evet.
Hmm. <laughs> Erdem çok güzel oluyor sarı renk. Arkadaşlar Erdem şurayı da daha önce maviye boyamış ya. Kapısını da maviye yapacağız, tamam mı Erdem? Ya da yeşil mi yapacaktık?
Ha. Ya da mavi yapayım.
Hangi renk yapalım? Yeşil de yapabiliriz istiyorsan, mavi de yapabiliriz.
Ben de pembe ya renkli doğdum biliyor musun?
Nasıl renkli renkli? Hayır, pencere sarı olacak. İkisinde bu tarafı da sarı yapacağız. Bu tarafı da sarı olacak. Kapısını da farklı bir renge boyayalım.
Yeşil.
Yeşili mi seçtin? Tamam. Sonra şu aşağısını da mavi tuğlalar yapacağım ben, tamam mı?
Yeşil.
Şu aşağısına mavi tuğlalar.
Ya.
Evet, yapayım mı?
Ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Erdem pencereyi bitirsin.
Evet arkadaşlar, bu boyu ben boyadım. Böyle çok güzel oldu sayı. Şimdi o tarafa da boyuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Erdem burayı bitirdi.
Bak. Bakın. Çok güzel.
Şimdi diğer pencereye geçiyor. Ben de buraya tuğla yapacağım arkadaşlar. Tuğla şekilleri vereceğiz. Evimiz çok güzel olacak.
İçinde de şişim yapacağız.
Evet, içini daha sonra yapacağız.
Evet.
Erdem şimdi bu tarafı boyayacak.
O tarafı boyamıştım. Şimdi bu tarafı boyadım.
Evet, bu tarafın penceresini boyayacak.
Sayıda.
Ben de tuğlalarını yapacağım şimdi.
Evet.
Hadi başlayalım.
Tutuduğunu da
Arkadaşlar tuğlalardan önce kapısını boyamaya karar verdik. Kapısını, kenarlarını yeşil renge boyayacağız. Şimdi Erdem penceresini boyarken ben de kapısını boyayacağım. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım mı Erdem?
Dudu ben yaptım.
Yaptım yaptım. Bak şöyle boyayacağım Erdem. Çok boyamayacağım kapısını.
Ben zaten orada da boyadım.
Evet, böyle boyayacağız. Daha sonra da tuğlalarını yapacağız. En sonrasında da çatısını yapalım.
Benim gibi değil de bunu suyu suyu tutup boyayacağım da.
Bak nasıl oluyor?
Tuttum.
Yeşil Erdem seçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapısı bitti. Kapısını boyadık. Şimdi Erdem penceresini yarım bıraktı. Erdem'in penceresini boyuyoruz. Böyle sarı yapıyorum her tarafını.
Yellow, yellow.
Geldin mi? Yellow, sarı. Böyle her tarafını boyuyoruz.
Yeşil. Aslında ben İngilizce, yengene İngilizce, şey, İngilizce söylüyor bir o, oyun indirmiştim.
Evet.
Konuşuyor hem de.
Ya.
Öyle bir oyun indirdim ben.
Tamam, oynayabilirsin.
Onu oynamayacağım. Ben toka buka, toka buka,
Renkleri mi öğreniyorsun? Erdem Toca Life oynamaya gidiyor arkadaşlar.
toka buka. Biz daha çok az çekmedik biliyor musunuz? Ama bir dahakine videomuzda, bir dahakine videomuzda onu çekeceğiz.
Evet. Toca Life videosu çekeceğiz arkadaşlar daha sonra.
Bir dahakine de, tamam mı?
Evet.
Bir dahakine de çok az videoda değil arkadaşlar.
Şimdi de sonunu yapmıştık. Evet. Aslında ben ye, ama aslında ben yine taşındım. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Ya yeni eve mi taşındın sen?
Evet. Hem de iki tatlı hem de havuzlu terastı.
Ya. Başka neler var evinde?
Aslında anlatmadım ya.
Şuraya gir de konuş kapıdan. Ha, orada gözüküyorsun. Bu tarafa doğru da. Hı. Havuzlu mu yani senin yeni evin?
Evet.
Hmm. Bizim evimiz nasıl oluyor peki? Sarı, yeşil. Bu renkleri Erdem seçti. Penceresini sarı istedi. Kapısını yeşil istedi.
Hem de annemin tabletinde o o indi işte indi işte indi işte oyunu biliyor musunuz?
Erdem boyaya çok batırmışsın. Fırça var ya, battı.
Evet.
Evet.
Onları, onları sonra yıkayacağız arkadaşlar. Onlar yıkayacağız. Bakın burada. Bunu hani Türkiye'de videomuzda almıştık arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Burada turumuş mu? Anne burada turumuş, evet.
Kurumuş mu?
Bu,
Tamam, gene de dokanma, ıslak olan yerler olabilir.
şurada ıslak.
Tam dokanma.
Burada da ıslak. Şu, şu, şurada da ıslak. Aa, tabağı toplar yapmıştım tabağı anne.
Beğendin mi?
Ben şimdi devam edeyim bilmeyi, asla yetiştirmeyi. Ben sadece motorda yapmıştım marketlerden, A V M'den siyah sokakta.
Erdem Toca Life oynamaya gidiyor arkadaşlar. Ben de boyamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu penceremiz bitti. Şimdi de şu pencereyi tamamlıyorum. Kapımız zaten bitmişti. Daha sonra da buraya tuğlalar yapacağız. Hadi şu pencereyi de tamamlayıp hemen gelelim.
Evet arkadaşlar, oyu oyu boyamış annem.
Dokunma, kurumadı oralar anneciğim.
Buyu boyamış annem.
Hı hı.
Ben de sabah ben de ben de ben de bir derdi.
Kim geldi?
Ciddi dermedik.
Nasıl yani?
Şu da o mu da onda.
Hı?
Dur yemek yapayım hemen.
Evet arkadaşlar, evimizin
Bakın böyle bir su oldu.
Evet, Erdem orada renk karışımı yapıyor. Evimizin tuğlaları bitti, penceresi bitti, kapısı bitti. Şimdi sadece çatısı kaldı. Şu tuğlalardan acaba şu üstüne de yapsam mı kararsız kaldım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Orayı yapmayacağım. Eğer yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Daha sonra orayı tamamlayacağım arkadaşlar. Erdem nasıl oluyor evimiz? Erdem, beğeniyor musun?
Diyor.
Ha, beğendin mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi çatısını yapmaya geçelim.
Evet, evet arkadaşlar, evet su olduk.
Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Evimiz bu şekilde oldu. Nasıl olmuş? Erdem nasıl oldu? Beğendin mi?
Güzel, güzel olmuş. Burada bir boyuyor.
Sizce nasıl olmuş arkadaşlar?
Bu ne boyadı? Güvenlik.
Güvenlik kamerası takmış oraya Erdem.
Güvenlik.
Evet, evimiz bu şekilde. Hadi Erdem bay bay yapıyoruz. Arkadaşlara ne diyorduk?
Fat. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onu da onu yaptığımı da unutmayın. Sottu kayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Sottu kayın.
Bay bay.
Bye bye.